Merhaba saygıdeğer hocalarım ve arkadaşlarım. Ben 3. sınıf öğrencilerinden Müzeyyen Baykal. Tez çalışmamızı sınıf arkadaşlarım olan Beyzanur ŞANLI, Ceren ŞAŞMAZ, İrem CEYLAN ve Yadigar ELYAS ile gerçekleştirdik. Uygulamalı araştırma dersi kapsamında bize Profesör Doktor Yasemin ÖZKAN hocamız danışmanlık etmiştir. Araştırmamızın başlığı ise pandemi döneminde sosyal hizmet bölümü lisans öğrencilerinin uzaktan eğitime yönelik algı, stres ve kaygı düzeylerinin incelenmesidir. Araştırmamızın problemini ise ilk olarak 2019 yılının Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkisi altına alarak pandemi ilan edilen koronavirüs oluşturmaktadır. Koronavirüs Türkiye'yi de diğer dünya ülkeleri gibi etkilemektedir. Türkiye'deki ilk koronavirüs vakası 11 Mart 2020 tarihinde görülmüş ve bu tarihten itibaren ülkemizde koronavirüsle mücadele süreci başlamış bulunmaktadır. Koronavirüs başta sağlık olmak üzere ekonomi, eğitim gibi diğer sektörleri de olumsuz etkilemektedir. Eğitim alanında üniversite öğrencilerinin beklenmedik bir şekilde uzaktan eğitim modellerine geçiş sağlamaları, uzaktan eğitime uyum sağlama konusunda bazı sorunları da beraberinde getirmiştir. Bu bağlamda araştırmamızın çıkış noktası pandemi sürecinin beklenmedik bir şekilde ortaya çıkıyor olması, bu sürecin öğrencilerin stres ve kaygı düzeylerini olumsuz etkilemiş olması ve bu konuya yönelik yapılan çalışmaların sınırlı sayıda bulunmasıdır. Bu araştırmanın temel amacı COVID-19 pandemisinde uzaktan eğitime geçen sosyal hizmet bölümü lisans öğrencilerinin uzaktan eğitime ilişkin memnuniyet düzeyleriyle salgın döneminde yaşadıkları stres ve kaygı düzeylerini, kaygıyı incelemektir. Bu doğrultuda alt amaçlarımıza ulaşmak için bazı sorular kurgulanmıştır. Bu sorular katılımcıların sosyodemografik özellikleri nelerdir? Pandemi süreci aile içi dinamikleri nasıl etkilemiştir? Uzaktan eğitim sürecine yönelik düşünceler nelerdir? Pandemi süreci stres ve kaygı düzeyleri ne yönde etkilemiştir olmuştur. Araştırmamızın yöntemine bakacak olursak da bu araştırmamız temel ve alt amaçlarını gerçekleştirmek için nicel araştırma deseninde tasarlanmış betimsel bir araştırmadır. Bu araştırmanın evrenini 2020-2021 yılında Ankara İli Hacettepe Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümünde öğrenim gören lisans düzeyindeki öğrenciler oluşturmuş ve çalışma grubunu belirlemek için basit rastlantısal örneklem yöntemi kullanılmıştır. Bu yöntem ile ulaşılan toplam 191 katılımcının %84,8'i kadın, %14,7'si erkek ve %0,5'i diğer non-binary kategorisindedir. Ve bu katılımcıların yaş ortalaması 20,6'dır. Araştırmaya katılan katılımcıların çoğunluğu 3. sınıf öğrencisidir. Araştırmamızdaki veriler nicel araştırma tekniklerinden biri olan anket tekniği ile toplanmıştır. Anket formunda ulusal ve uluslararası literatür taraması sonucunda araştırmacılar tarafından hazırlanan kişisel bilgi formu, web tabanlı uzaktan eğitime ilişkin sorular, süreklilik kaygı ölçeği, algılanan stres ölçeği ve durumluluk kaygı ölçeği kullanılmıştır.
Kişisel bilgi formunda katılımcıların yaş, cinsiyet, medeni durum, akademik başarı, COVID-19 hastalığına yakalanma, kayıp yaşayıp yaşamama durumları gibi sosyodemografik bilgilerini edinmeye yönelik sorular bulunmaktadır. Toplam 16 soru maddesini içeren açık uçlu ve seçenekli sorulardan oluşturulmuştur. Web tabanlı uzaktan eğitime ilişkin ifadelerde katılımcıların web tabanlı uzaktan eğitime ilişkin düşüncelerini almak amacıyla toplam 19 sorudan oluşmaktadır. Katılımcıların web tabanlı uzaktan eğitim ve yüz yüze eğitime ilişkin görüşleri, uzaktan eğitimin şimdiki ve gelecekteki yaşamlarına etkisi üzerindeki düşünceleri, uzaktan eğitimde erişilebilirlik durumları hakkında bilgi edinmek amacıyla oluşturulan sorular yer almaktadır. Algılanan stres ölçeği 14 soru maddesinden oluşmakta ve kişinin hayatındaki durumları ne derece stresli algıladığını ölçmek amacıyla kullanılmaktadır. Katılımcılar soruları hiçbir zaman ve her zaman arasında değişen beşli Likert tipi soru ölçeği üzerinden değerlendirmiştir. Ölçek puanının yüksek olması kişinin stres algısının da yüksek olmasına karşılık gelmektedir. Durumluluk ve süreklilik kaygı ölçekleri Spielberg ve arkadaşları tarafından oluşturulan bu ölçekler toplam 40 maddeden oluşmaktadır. İlk 20 maddesi duruma bağlı kaygı düzeyini ölçmeye yararken diğer 20 maddesi sürekli kaygı düzeyini ölçmek için kullanılmaktadır. Durumluluk kaygı kısmında katılımcıların kendilerini belirli an ve koşullarda nasıl hissettiklerine yönelik dörtlü Likert tipi soru ölçeği üzerinden değerlendirmeleri istenmiştir. Sürekli kaygı kısmında ise katılımcıların içinde bulundukları durumlardan bağımsız olarak kendilerini nasıl hissettiklerini değerlendirdikleri dörtlü Likert tipi soru ölçeğiyle oluşturulan sorulardan oluşmaktadır. Araştırmanın verileri Google Forms üzerinden 30 Mart ve 20 Nisan 2021 tarihleri arasında online platformlar aracılığıyla gönüllü katılımcılar ile toplanmıştır. Araştırma kapsamında toplanan bu veriler SPSS 23 programında değerlendirilmiştir. Araştırmamızda kategorik değişkenler için frekans, sürekli değişkenler için ortalama, standart sapma olarak tanımlayıcı istatistikler kullanılmıştır. Araştırmamızda verilerin normal dağılım gösterip göstermediğini test etmek için Shapiro-Wilk testi yapılmıştır ve bu test sonucuna göre ölçek ve alt boyutları normal dağılım göstermemiştir. Bu nedenle verilerin analizinde parametrik olmayan test teknikleri olan Mann-Whitney U ve Kruskal-Wallis testi kullanılmıştır. İstatistiksel anlamlılık düzeyi ise P küçüktür 0,05 olarak kabul edilmiştir. Araştırmamızın bulgularına bakacak olursak da daha önce belirttiğim gibi katılımcıların %84,8'i kadın, %14,7'si erkek ve %0,5'i diğer yani non-binary kategorisinde bulunmaktadır ve yaş ortalamaları 20,6'dır.
Katılımcıların çoğunluğu 3. sınıf düzeyinde ve %95,8'i pandemi sürecinde ailesiyle birlikte kalmaktadır. Katılımcıların %83,2'sinin sosyal güvencesi varken %16,8'inin sosyal güvencesi bulunmamaktadır. Katılımcıların %14,1'i COVID-19'a yakalanmış ve %41,9'unun birinci derece yakınları COVID-19 geçirmiştir. Katılımcılarımızın akademik not ortalaması 3,15'tir. Örgün eğitimle online eğitim kıyaslandığında katılımcıların %26,7'sinin başarısı artmışken %42,9'unun başarısı azalmış ve %30,4'ünün başarısı değişmemiştir. Katılımcıların web tabanlı uzaktan eğitim süreciyle ilgili görüşleri incelendiğinde %56,5'i uzaktan eğitim sırasında teknik sıkıntılar yaşadığını, %82,7'si de uzaktan eğitimin yüz yüze eğitim kadar etkili olmadığını düşünmektedir. Katılımcılarımızın %48,2'si web tabanlı uzaktan eğitimin gelecekte kaçınılmaz olduğu düşünmektedir. Katılımcıların %32,5'i uzaktan eğitim sürecinde öğretim elemanlarıyla iletişim kurabildiklerini belirtirken %37,7'si öğretim elemanları tarafından yeterli geri bildirim alamadığını ifade etmiştir. Katılımcılarımızın %48,7'si web tabanlı uzaktan eğitimin iş yükünü azaltmadığını belirtmiş ve yine %64,9'u web tabanlı uzaktan eğitimin sorumluluk duygusunu geliştirmediğini ifade etmiştir. Yine katılımcıların %70,2'si web tabanlı uzaktan eğitimin öğrencilerin özgüvenini olumsuz etkilediğini düşünürken %65,4'ü ise öğrendikleri bilgileri çabuk unuttuklarını ifade etmişlerdir. Katılımcıların algılanan stres ölçeğinin alt boyutu olan yetersiz öz yeterlilik algı puan ortalamaları 14,9, stres rahatsızlık algı puan ortalamaları 17,12'dir. Durumluluk kaygı düzeylerinin puan ortalaması 41,29 iken sürekli kaygı düzeyi ortalamaları 52,99'dur. Algılanan stres ölçeğinin alt boyutları olan yetersiz öz yeterlilik algısı ve stres rahatsızlık algısı ile web tabanlı uzaktan eğitimin yüz yüze eğitim kadar etkililiği arasında anlamlı bir ilişki saptanamamışken web tabanlı uzaktan eğitimin alternatif bir çözüm olduğu düşüncesiyle yetersiz öz yeterlilik algısı arasında anlamlı bir ilişki saptanmıştır. Algılanan stres ölçeğinin stres rahatsızlık algısı alt boyutu ile cinsiyet arasında anlamlı bir ilişki saptanmıştır. Yine süreklilik kaygı ölçeği ve cinsiyet arasında anlamlı bir ilişki saptanmıştır. Katılımcıların sınıf düzeyleri, kendileri ve birinci derece yakınlarının COVID-19'a yakalanıp yakalanmama durumu, COVID-19 kaynaklı kayıp yaşama durumları ve sosyal güvenceye sahip olup olmadıkları ile algılanan stres ölçeği arasında anlamlı bir ilişki bulunamamıştır. Katılımcıların cinsiyetleri ile durumluluk kaygı düzeyleri arasında anlamlı bir ilişki saptanamamışken süreklilik kaygı düzeyleri ve cinsiyet arasında anlamlı bir ilişki saptanmıştır. Araştırmamızın sonuçlarına baktığımızda ilk sonucumuz web tabanlı uzaktan eğitim akademik başarıyı olumsuz etkilemektedir ve yüz yüze eğitim kadar etkili bulunamamıştır. Katılımcıların çoğunun uzaktan eğitim sürecinde yeterli geri bildirim almadığı İş yükünün azalmadığı, öğrendiği bir konuyu çabuk unuttukları ve eğitim sürecinde teknik sorunlar yaşadıkları sonucuna varılmıştır. Gerçekleştirdiğimiz analizler sonucunda katılımcıların web tabanlı uzaktan eğitim sürecini yüz yüze eğitim gibi etkili bulmadıkları sonucu ortaya çıkmaktadır. Gerçekleştirdiğimiz analizler sonucunda katılımcıların web tabanlı uzaktan eğitim sürecini yüz yüze eğitim kadar etkili bulmadıkları görülmüş. Buna rağmen katılımcılar tarafından web tabanlı uzaktan eğitimlerin gelecekte kaçınılmaz olacağı sonucuna varılmıştır. Cinsiyet ve algılanan stres arasında anlamlı bir ilişkinin bulunması, kadın katılımcıların diğer katılımcılarımıza oranla daha çok az bir farkla daha stresli oldukları sonucunu bize vermektedir. Genel olarak katılımcılarımızın stres ve kaygı düzeyleri ortalamanın biraz üstüne çıkmıştır. Katılımcılarımızın sınıf düzeyleri, kendileri ve birinci derece yakınlarının COVID-19 geçirme durumları, COVID-19 kaynaklı kayıp yaşama durumları ve sosyal güvenceye sahip olup olmamaları ile algılanan stres ölçeği arasında anlamlı bir ilişki bulunamadığından bu faktörlerin katılımcılarımızın stres düzeyinde farklılığı neden olmadığı ortaya çıkmıştır. Elde edilen sonuçlar doğrultusunda süreçteki sorunların çözümlenebilmesi için öncelikli olarak internet ve kaynaklara erişim bağlamında kapsamlı bir ihtiyaç değerlendirmesi yapılması gereklidir. Web tabanlı uzaktan eğitim sürecinde öğrencilere çevrimiçi derslerde daha fazla sorumluluk yükleyerek derse katılımlarını arttırmak yoluyla verimlilikleri sağlanabilir. Aynı zamanda derslere katılım artmış olan öğrencilerin özgüvenleri de buna paralel olarak artış gösterecektir. Öğretim elemanlarıyla öğrenciler arasındaki iletişim kurma ağları çeşitlendirilerek ve güçlendirilerek iletişim kopukluğundan kaynaklı yaşanabilecek sorunların önüne geçilebilir. Katılımcıların web tabanlı uzaktan eğitim sürecinde öğrendiği bir konuyu çabuk unuttuklarını belirtmiştir ve bu durumu önlemek amacıyla öğrenilenlerin kalıcı hafızada yer tutması için çevrimiçi derslerin daha interaktif bir biçimde uygulanması sağlanmalıdır. Öğrencilerin sürece yönelik düşünce ve beklentileri öğrenilmeli ve bu doğrultuda çalışmalar gerçekleştirilmelidir. Ve son olarak sosyal hizmet mesleği uygulama temelli bir disiplin ve meslek olduğu için online olarak verilmesi doğru bir uygulama değildir. Uygulamaya dayalı olmayan eğitimler sahadaki nitelikli meslek elemanı sayısını da azaltacaktır. Bu sorunun önüne geçilebilmesi için sosyal hizmet eğitiminin mümkün olduğunca yüz yüze eğitim ile verilmesi ve bu doğrultuda öğrencilerin pratik yapabilecekleri uygulama alanlarının geliştirilmesi araştırmamız kapsamındaki önerilerimizdendir. Bu süreçte biz araştırmacılar olarak da bazı sorunlarla karşılaştık. Araştırmamızın başlangıç aşamasından sonuç aşamasına gelene kadar sürecin uzaktan olarak devam etmesi gerekliliği, Ve bu süreç içerisinde arkadaşlarımız ve hocalarımızdan ayrı olmamız, online platformlar aracılığıyla iletişim kurmaya çalışmamız bizi zorlamıştır. Katılımcılarımızla sadece online anket tekniği üzerinden ulaşıyor olmamız da kendimizi ve araştırmamızı açıklama, ifade etme açısından daha yüzeysel ifade edebilmeyi içerdiği için yaşadığımız bir diğer sorun olarak kabul edilebilir. Ve son olarak araştırma süresince bizden desteğini ve akademik bilgisini esirgemeyen tez danışmanımız sevgili Profesör Doktor Yasemin Özkan hocamıza ve araştırma görevlisi Meryem Danışmaz Sevin hocamıza, bizlerle oluşturdukları ölçekleri paylaşan, ölçek kullanım izinlerini veren araştırmacı hocalarıma ve süreç içerisinde araştırmamıza katkılarını ve emeklerini sunan tez grup arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte aile içerisinde sevgisini ve sabrını bizden esirgemeyen aile üyelerimize, araştırmamızın özneleri olan ve anketlerimizi doldurarak çalışmamıza katkı sağlayan sevgili öğrenci arkadaşlarıma, anketimizin paylaşılmasına yardımcı olan arkadaşlarıma ve beni dinleyen siz değerli hocalarım ve sevgili arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım.